Evet arkadaşlar, bizim ditteye cevizli kek tarifi yapacağız. O malzemeleri sayıyorum. Bir tarçın, tarçın, bir kabartma tozu, bir yumurta, bir yağ, bir şeker, bir ceviz, bir süt, bir de havuç.
Karışık çekiyorum. Yağı koydum. Bunu karıştırıyorum.
Evet, başka?
Şimdi de süt ekliyorum. Dikkatli olmayın.
Evet. Sırada ne var?
Un. Un geliyor.
Şimdi az önce biz sıvı yağı buna döktük. Sıvı yağının kalanını da gördüğünüz gibi kek kalıbına döktük. Şimdi kek kalıbını iyice sıvı yağlayalım. Böyle dışları da sıvı yağlansın. Şimdi artık sıcak su koyduğumuz kek kalıbı ve kekimiz pişiyor. Bu arada pişiyor. Arada sırada pişmiş mi pişmemiş olması için anneniz ya da babanız, etrafınızda ya da kim varsa kürdanla dokunmasını isteyebilirsiniz. Hatta şöyle gösterelim. Kekimiz böyle. Benim kekim otuz beş dakika içinde pişti. Hadi gelin kekime şimdi bakalım. Bakın size bahsettiğim kek böyle bir şeydi.